Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir etkinlikle daha karşınızdayız. Bugün bir fizik etkinliği yapacağız. on ikinci sınıf fizik kitaplarında bulabileceğiniz bir etkinlik olacak. Basit sarkaçlarla ilgili bir etkinlik. Yalnız dikkat ettiyseniz burada bir tane değil iki tane basit sarkacımız var. İki tane basit sarkacın yan yana getirildiği zaman çok değişik etkiler gösterdiğini e, açıklayacağım size. E, bu deneyi yapabilmek için gerekli malzemelerimiz şöyle. E, ben şöyle asabilmek için uygun bir yer ayarlayayım diye kendi laboratuvar malzemelerimi kullandım ama siz asabilecek iki nokta bulabilirseniz şu parçaları kullanmanıza gerek yok aslında. Ben destek ayağı, destek çubuğu, bağlantı parçası ve maşalar kullandım. Her birinden ikişer tane. Bunun dışında normal bir ip ve ağırlıklar. Bunları ölçebilmek için bir tane cetvel, bir tane makas. İpimiz burada zaten hazır. Yalnız burada şu anda hazırlamış olduğum bu e, sarkaç sistemi dışında bir tane daha sarkaç sistemi hazırlayacağım. Onda da bu iki sarkacımız birbirinin ucuna eklenmiş olacak ve nasıl değişik bir e, sistemle çalıştıklarını göstereceğiz. Burada aslında çok ciddi diferansiyel denklem hesaplamaları yapılarak bunların hareketleri önceden tahmin edilebilir. Fakat şu anda bizim konumuz bu değil. Şu anda basit sarkaçlar arasındaki enerji iletiminin nasıl olduğunu göstermeye çalışacağım. on ikinci sınıf fizik kitaplarında e, basit sarkaçla ilgili konu var. Fakat orada ikili sarkaçların nasıl davrandığı ile ilgili bir kısım yok. E, ben de o açığı kapatmak için bu etkinliği yapıyorum. Bunun dışında bir de videonun sonunda e, internetten bulduğum bir animasyon var. Bu animasyonlarla ağırlıkları değiştirdiğimiz zaman neler olabileceğini hepinize göstereceğim. Mekanizmayı kurabilmek için önce yaklaşık olarak elli santimlik şöyle bir düz ipi birbirine şuraya bağladık. Daha sonra benim tercihim olarak siz bunu daha kısa tutabilirsiniz, çok sorun değil. Ben şurayı, şu ipi kırk santim olarak aldım her ikisi için de ve kırk santimlik ipi de buraya bağladım. Uçlarına da şu anda yüz gramlık ağırlık ekledim. Yine bu ağırlık da size bağlı. İstediğiniz e, miktarda ağırlık kullanabilirsiniz. Şöyle bir çeşitleme de yapabilirsiniz. Mesela buna yüz gram, buna iki yüz gram koyarsak ne olur? Ya da buna yüz gram, buna bir kilogram koyarsak ne olur? Bunun çeşitlemelerini tamamen size bırakıyorum. Benim burada göstermeye çalışacağım şey şu. Şimdi şu anda hareketsiz olduklarını kabul edelim her ikisinin de.
Dikkatinizi buraya alayım. Şimdi bunlardan herhangi bir tanesini diğerini hareket ettirmeksizin şöyle çekip bıraktığımda bu hareketi diğerine aktardığını göreceksiniz. Hareketin tamamı diğerine geçtiğinde kendisinin hareketsiz kaldığını göreceksiniz. Şöyle bakın. Şu anda hareketsiz durumda bakın. Az önce hareketi buna vermiştik. Daha sonra hareket buna geçtikten sonra bu bir süre sonra salınıp hareketinin enerjisini buna geçirmekte ve şu anda kendisi kalmakta. Bu çok ilginç bir durum. Yani birinci basit sarkaçtan kaynaklanan o enerji zaman içerisinde diğer sisteme aktarılıyor. Diğer sistemdeki enerji de biraz zaman geçtikten sonra bakın şu anda durdu ve buna aktarıldı. Buna aktarıldıktan sonra bu salınımını sürdürürken bunu yavaş yavaş sallıyor ve kendisi şimdi durdu. Ve tekrar salınıyor. Bu böyle birbirine e, enerjiyi aktararak devam ediyor. Şu anda biraz yandan çekim yapıyorum ve daha net salınımları görebilirsiniz diye. Şu anda durduklarını kabul ediyoruz. Tabii kendilerinden kaynaklanan çok hafif böyle bir hareket var ama bunu deneysel hata olarak kabul edin. Hafifçe gerdiriyorum ve bırakıyorum. Bakın bu durdu şu anda. Şimdi salınımını sürdürüyor. Birazdan bu da duracak. Evet, şu anda durdu. Bu böyle devam edecektir. Bir o birinci sarkacımız, bir de bir arkasından da o böyle sürekli bir durup bir hareket edecektir şu sistem üzerinde. Şu anda durdu. Gördüğünüz gibi hiç, neredeyse hiç kıpırdamıyor. Bu hareketini tamamladıktan sonra en son kısma ulaştıktan sonra hareket tekrar kendisine geri dönüyor. Şimdi de bu durdu gördüğünüz gibi. Çok kısa bir anlık, şöyle bir iki saniyelik bir durma, ondan sonra tekrar salınıma yeniden başlıyor. Şimdi de basit harmonik hareketteki değişik bir özelliği göstermek için yine şöyle iki tane sarkaç sistemi kurdum. Bu sefer sarkaçlarımızı yan yana değil de arka arkaya ekledim. Burada beş yüz gramlık bir ağırlık kullandım. Burada da yüz gramlık bir ağırlık kullandım. İplerimin boyu yaklaşık yirmi santim. Burada alttaki ağırlığımı şöyle şöyle gördüğünüz gibi üsttekini çok fazla gerdirmeden, kenara doğru açmadan yavaşça çekip bırakacağım ve bırak, bu bıraktıktan sonra salınımını bir yerden sonra durdurduğunu, çok kısa bir anlığına durduğunu ve hareketin üsttekine geçtiğini, daha sonra üsttekinin sabit kaldığını ve onun hareketinin aşağıya geçtiğini göreceksiniz. Alttakini özellikle takip etmeye çalışın. Gördüğünüz gibi bazen çok hızlı salınıyor, sonra da yavaşlıyor. Üsttekine bakarsanız bir noktada durduğunu, çok kısa anlığına durduğunu, şu anda mesela durdu.
Özellikle salınımın ilk olduğu zamanlarda çok belirgin oluyor. Şimdi buraya bakın. Evet, durdu mesela. Tekrar durdu. Çok kısa şöyle saniyenin yarısı kadar bir zaman dilimi içerisinde duruyor ve hareketini tekrar devam ettiriyor. Sonra da bunun da şu anda salınım yapıyor ve durdu. Salınım yaptı, durdu. Her defasında sistemden birinden diğerine enerjinin aktarıldığını görebilirsiniz. Yukarıdan aşağıya iki tane basit sarkaç ayarladık şimdi. İplerimizin boyu yaklaşık yirmi santim. Biri üstteki ağırlığımız beş yüz gram, alttaki ağırlığımız yüz gram. Ee, lütfen siz de farklı ağırlıklar deneyip, yani beş yüzü aşağıya alıp yüzü yukarıya ya da ağırlıkların miktarlarını değiştirerek yaptığınız, bulduğunuz şeyleri lütfen yorumlar kısmına yazın. Hem biz de bir öğrenmiş olalım. Ben burada sadece bir kere sadece sabit ağırlıklarla deneyeceğim. Değişiklik yapmayacağım. Burada alttaki parçamızı hafifçe yukarı çekiyorum. Diğerini, yani beş yüz gramlığı fazla hareket ettirmeden. Mümkünse sisteminiz oynamasın yerinden. Ve şöyle bir bıraktığımız zaman bakın şu üstteki geçici bir süre için durduğunu, çok kısa bir süre için şu anda durdu mesela ve devam etti. Bu durduğu zaman bunun hareketlendiğini, bu hareketlendiğinde bunu durduğunu tam tersi de geçerli görebiliyorsunuz. Şu anda durdu. Şimdi bunun durduğu anı bulmaya çalışalım. Şu anda duruyor ve hemen hareketleniyor. Çünkü yukarıdaki ağırlık büyük olduğu için hemen hareketleniyor gördüğünüz gibi. Çok kısa bir sürede duruyor. Burada gördüğünüz animasyon bizim de müdahale ederek, yani ağırlıkları değiştirerek ya da iplerin uzunluklarını değiştirerek, hatta yer çekimini değiştirerek çeşitli deneyler yapmamıza izin veriyor. my physics lab nokta com diye bir internet sitesinde buldum. Buraya gidip siz de kendi deneylerinizi yapabilirsiniz. Ben mesela şuradan yakalayıp çekip şu noktaya şöyle buradan bıraktığınızda neler olduğunu gözlemleme şansınız var. Gördüğünüz gibi hareket devam ediyor. Burada tabii e, uç, şu aradaki yer ip midir yoksa arada iki tane tahta mıdır? Buna göre değişen sistem de mümkündür. Biz burada mesela diyelim ki şurada ikincisini ağırlığını biraz arttıralım. İkinci ağırlığımızı biraz arttıralım. Şöyle mesela on iki kilogram civarına yaklaştırdım. on iki nokta yedi kilogram. Bakın sistemin hemen üsttekinin özellikle salınımı çok hızlanmaya başladı. Onu dengeleyebilmek için. Tekrar düşüreyim. Yaklaşık tekrar iki kilogram Yap, yapacağım. iki, tamam. Şu anda iki kilogram olduğu zaman salınımı yine eski haline geldiğini görüyoruz. Peki alttakini düşürürsek ne olur? İyice şöyle azaltırsak. Yaklaşık iki yüz gram gibi bir şey yaptım. Bakın bu sefer alttakinin salınımı çok hızlanmaya başladı. Çünkü üsttekinin enerjisi yoğun olarak alttakine geçiyor. Üsttekinin ağırlığını azaltalım o zaman biraz. Bakın o zaman salınım yine değişti. Buradan ipin uzunluğunu da değiştirebilirsiniz. Mesela ip uzadı şu anda gördüğünüz gibi. Uzayınca nasıl değiştiğini, alttakinin salınımına bakın. Değiştiğini görüyorsunuz. Şöyle enerji bir anda artıyormuş gibi oluyor. Buradan isterseniz yer çekimini de değiştirebiliyorsunuz. Böyle e, bütün parametreleri tek tek deneme şansınız var. Gördüğünüz gibi on ikinci sınıf fizik kitaplarında bulabileceğiniz bir etkinliğin daha sonuna geldik. E, bu etkinliğimizde biz e, kitapta bulunanın aksine sadece bir tane değil iki tane sarkaç kullandık ve bu iki tane sarkaçta özellikle ağırlıkları değiştirerek ya da değiştirmeden nasıl hareket ettiklerini ve enerjinin nasıl birinden diğerine aktarıldığını göstermeye çalıştık. Basit eğlenceli bir etkinlik oldu bizim için. Öğretici de oldu aynı zamanda. Sizler de ağırlıkları yer değiştirdikçe neler olduğunu yorumlar kısmına yazabilir ve bilgilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. İleriki zamanlarda yeni etkinliklere tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.